Tozuyla geldi Banvit ve Koç Filipovski ve Furkan Korkmaz'la birlikteyiz. Deplasmana gidecekler burada. Spor Toto Süper Lig'de Trabzonspor Medical Park maçını oynayacaklar. O yüzden deplasmana gidecekler. Uçaklarından önce hemen yakaladık. Hemen koça dönelim. Coach, congrats.
Tebrik ediyoruz.
When you're going to the Germany,
Almanya'ya gittiğinizde
you need to win with six points, but at the last 52 seconds, you need to win with 7 points and you did it.
tabii ki kazanmanız gerekiyordu ama son 52 saniyede 7 sayı farkla kazanmanız gerekiyordu ve başardınız.
What happened?
Neler söyleyeceksiniz?
Basically, I could say that first, thank you very much for congratulations.
Tabii ki öncelikle oyuncularımı tebrik ediyorum.
We are very happy that we reached this success.
Böyle bir başarı elde ettiğimiz için gerçekten çok mutluyuz.
We believed in ourselves because we already played tough games and we have experience that we won games, although we knew that Ludwigsburg is playing very tough basketball.
Kendimize inandık çünkü zaten zorlu maçlar oynamıştık ve bu zorlu maçlarda kazanmayı başarmıştık. Tabii ki bu rakibimiz de son derece zorlu bir rakipti ama onları da yeneceğimizi biliyorduk.
At the end,
Sonunda
luck was on our side. Why?
şans da bizim yanımızdaydı.
Because we believed, we had faith.
Çünkü biz kazanacağımıza inandık, birbirimize güvendik ve son saniyeye kadar maçı bırakmadık.
We stayed together, we didn't give up till last seconds. And although in last minutes we were basically in lost situation,
Son saniyede az kalsın kaybedecek gibiydik ama gerçekten oyuncularımızla birlikte bu tura inandığımız için ve elimize geçen fırsatı da değerlendirebildiğimiz için gerçekten
happened believing, happened Furkan Korkmaz, and happened opportunity that we used with both hands, and we are very, very happy that we
Sometimes it's a plan, it's a game plan, but can you say there is a game plan, there are sets that you were using at the last minute, or they just did naturally?
çok çok mutluyuz. Bazen bir oyun planınız vardır. Acaba son dakika içinde böyle bir oyun planı var mıydı yoksa her şey doğal olarak kendi akışından mı gelişti?
always, always is improvisation also in plan.
Her zaman tabii ki doğaçlama da planın bir parçası.
So definitely in last minutes, there was no timeout anymore, so was nothing to do.
Kesinlikle son dakikada zaten mola hakkımız da yoktu.
Last time out of what I took basically was poor execution.
Yapabileceğim bir şey yoktu. Son molayı aldığımızda oyuncularımdan inanmalarını istedim.
We made turnover, but then players put their heart on the floor. They did their best. They read the situation.
Ve oyuncularım da ellerinden gelenin en iyisini yaptılar.
Furkan take responsibility. He scored three-pointer.
Oyunları çok iyi okudular.
Then Jordan take the ball. He take responsibility.
Ve Jordan son topu aldı, sorumluluğu üstüne aldı.
He scored layup. And that was the opportunity and the praise of all the team who really contributed very well, and also my assistants and all my staff.
Ve bu bizim için son derece önemli bir fırsattı. Ama sadece o değil, bütün takım katkıda bulundu bu galibiyete.
They really deserve big, big congratulations.
Ve benim yardımcılarım da gerçekten son derece büyük bir teşekkürü hak ediyor.
Coach, what should we wait from Final Four?
But of course, we will give our best.
Final Four için neler bekleyebiliriz? Tabii ki elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
But always we are going step by step. So at the moment we are focused on Trabzon, and then on Friday will be known where will be this Final Four.
Ama her zaman adım adım gidiyoruz. Şu anda sadece Trabzon maçına odaklanmış durumdayız. Cuma günü dörtlü finalde neler yapabileceğimize de bakacağız.
And then we'll give our best. We'll prepare, we'll fight.
Sonuna kadar savaşacağız, bunu söyleyebilirim.
We'll fight for Turkey. We're representing also Turkey in this competition, and we'll give our best to win.
Türkiye için savaşacağız çünkü Türkiye'yi de temsil ediyoruz bu organizasyonda ve elimizden gelenin en iyisini kazanmak için yapacağız.
Thank you. I wanna turn to Furkan. Furkan, tebrik ediyoruz. Öncelikle maçın geneli İpler bir sizin elinize geçti bir Ludwigsburg'un ama son saniyeler, özellikle hiç gözünü kırpmadan o el üstünden attığın üçlük, bize anlatır mısın neler oldu?
Ya aslında maç boyunca maçın zor geçeceğinin farkındaydık ki maçta öyle oldu. Gerçekten çok zor bir maçtı. Salon olsun, atmosfer olsun bizi çok zorladı aslında. Tabii ki maçın inişlerimiz çıkışlarımız oldu aslında. Maça kötü başlamadık ama ikinci periyotta hem mental anlamda hem fiziksel anlamda bir düşüş yaşadık. Ama maçın sonunda özellikle sayı averajıyla kazanmayı bildik. Ya tabii ki maçın son anlarında artık kazanmak için, o averajı yakalamak için her şeyinizi sahaya koyuyorsunuz. Burada en önemli şey tabii ki kazanmaktı. Kazandık. Takım olarak burada herkesin çok büyük emeği var, çok büyük katkısı var. Tabii ki maçın sonunda bazı atışlar, bazı işte top çalma, reboundlar maçın kaderini belirliyor. Ben de bunlardan birine imza attım. Tabii ki onun için ayrıca keyifliyim.
Sen sezon içinde katıldın Banvit'e. Senin için işler nasıl değişti, nasıl gidiyor? Görebildiğimiz kadarıyla milli takıma çok iyi hazırlanan bir Furkan gelecek.
Efes'te pek fazla istediğim, beklediğim süreleri, sorumlulukları alamadım açıkçası. Tabii ki Banvit'e geldikten sonra özellikle koçun bana güvenmesi burada, çünkü kötü oynadığım dönemlerde de beni sahada tuttu. Aslında en basit örnek dünkü maçta da çok fazla efektif olamadım ama maçın sonunda belki de maç topu bana geldi diyebilirim. Tabii ki burada koçun bana inanması en büyük pozitif artıydı benim için. Umarım performansım böyle devam eder. Tabii ki milli takım için de çok büyük hedeflerimiz var. Umarım böyle oynamaya devam ederim.
Final Four'la ilgili neler söylersin?
Tabii ki çok zor olacaktır çünkü her takım artık şampiyon olmak için gelecektir Final Four'a. Umarım oradan kupayı alarak döneriz. Artık neresi olur bilmiyorum. Final Four nerede olur bunu bilmiyorum. Ama bu takım bence kesinlikle kupayı hak ediyor. Türkiye Kupası'nda da zaten bunu gösterdik. Herkes çok büyük emek veriyor. Hem staff olsun hem oyuncular olsun. Umarım kupayı ülkemize kazandırırız.
Seni yakalamışken son bir soru daha soracağım. Bu hafta içinde konuşuldu. Yaz sonunda Furkan'ın NBA'ye gitme ihtimali yüksek gözüküyor diye. Durum ne senin açından şu anda?
Ya durum aslında şu an tamamen iyi oynamaya ve takımın maç kazanmasıyla alakalıyım. Çünkü sezon bitmeden bir karar vermek istemiyorum. Aceleci davranmak istemiyorum. Sezon bitince neler olup bittiğini hep beraber göreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Banvit Almanya'dan az önce geldi. Çok önemli bir zaferle geldi. Şampiyonlar Ligi'nde ilk dörde kalmayı başardı. Cuma günü belli olacak Final Four'un nerede oynanacağı, nerede oynandığı belli olduktan sonra da Şampiyonlar Ligi'nde ilk kupaya uzanmak için Banvit çaba göstermeye devam edecek. Furkan Korkmaz ve koç Sasha Filipovski'nin görüşleri bu şekildeydi. Biz tekrar sözü size bırakalım Ercan Taner.